Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi yalı çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. 66. bölüm çekimleri yalıda devam ediyor. Mert Ramazan Demir, Diran Polat, Afra Saraçoğlu gibi birçok oyuncularımız yalıda setteler ve setten yepyeni kamera arkası paylaşımlar geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizlerde de yalı çapkını ile ilgili yepyeni haber bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşım var görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın.